Hepinize merhaba arkadaşlar. Fae Yoker kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün Heroes of the Storm oynayacağız. Ee, bu oyun Blizzard tarafından yapılmış bir oyun. Kısaca bir özet geçelim. Blizzard'ın tüm yaptığı oyunların karakteri, yani tüm yaptığı karakterler, e, modeller bu oyunda var. Ve bu oyun LoL tarzı, Dota iki tarzı bir oyun. Ne deniyorlardı o oyunun tarzına unuttum ama yani o tarz bir oyun. Oyunun temel olarak e, görüntüsü şu anda iki bin yirmi bir klasik pack olarak gözüküyor. Bir Options'tan sound, ses kontrolleri yapalım. Ses şu anda iyi. Benim sesimi çok güzel alıyorsunuzdur. Grafiklerimiz Ultra'da. Ultra ve bazıları Extreme'de. Oyunun dediğim gibi buradan e, görevleri alıyorsunuz. üç oyun kazan diyor. üç oyun kazanınca altı yüz altın verecek. üç tane tank veya Bruiser Hero. Onunla oyna diyor. iki tane Warcraft kahramanıyla oynarsan diyor iki yüz altın vereceğiz diyor. Evet. Benim profilim şu. King Arthas. Tabii ki de Arthas var. Illidan, Raynor, Samuro. Samuro legendary bir karakterim. Şöyle dilerseniz bir collection'a göz atalım. Dur. Collection'dan yeni gelen hero'ları buradan görüyoruz. Mal'Ganis Legendary Hero. on bin altın gerekiyor. Warcraft'ta geçen bir hero. Reforged videolarında göreceksiniz zaten. Yeni olarak gördüğüm hero Deathwing'i getirmişler galiba. World of Warcraft'ta geçen bir hero.
All life is doomed.
Bir ejderha.
Looking for a hunter?
Kayra. Kayra Valorant'ta mı geç? Şey pardon, ne Valorant'ı tövbe. Şey Overwatch, Overwatch.
None can stay my advance.
Bakayım. Ha, Overwatch herhalde.
Looking for a hunter?
Yok. Ben bu simgeyi ilk defa gördüm. Bunu ayrıca kendi kafalarına göre herhalde Heroes of the Storm için çıkarmışlar. Bu simgeyi ilk defa gördüm.
None can stay my advance.
Bu da Diablo'nun karakteri yeni çıkmış.
Fear the Nathrezim.
Mal'Ganis daha önceden vardı sanki. Aynen, buradan itibaren de daha önceden var.
Never second best.
Ben biliyorum bunu.
Oh.
Over, Overwatch'ın görüntüsü böyle.
Never second best.
Demek ki şu hero'yu
Looking for a hunter?
oyuna ayrı ayrı getirmişler. Kendileri kafalarına göre getirmişler. Mei. Bu da Overwatch'tan bir karakter.
A visitor. Hi.
Hi, hello. Şimdi All Heroes dediğimiz zaman şu da var. Hogger. Yani
No, no,
Şey bu. Gnoll arkadaşlar. Reforged'de birinci videoda ve ikinci videoda Thrall'la ee, kasarken onu görmüştük. Aha. Anduin. Anduin'i de yeni görüyorum arkadaşlar. Greetings, greetings Anduin. Dilerseniz bir oyunumuza geçelim. Buradan tüm karakterleri bu şekilde görüyorsunuz. Skinler. Burada her çeşit skinlerimiz mevcut arkadaşlar. Alexstrasza'ya skinleri. Bayağı skinler mevcut yani. Her karakterin skinleri mevcut. Arthas'ın. Oo, bu yeni mi gelmiş? King of Blade Arthas. Arthas'ı yaratığa çevirmişler ya. Bu ayrı bir Lich King versiyonuna dönüşmüş.
Frostmourne.
Yaratık olmuş Arthas resmen. O Cadılar Bayramı'na özel bir şeymiş. Oo, çok güzel bir at getirmişler. Tam bir şövalye atı. Neyse, bayağı bir gezdik oyunu. Emojiler de var. Dediğim gibi hem size oyunu tanıtacağım, hem de girip bir oyun oynayacağız. Skinler. Oyuncusu az bir oyun biraz. Şimdi oynayabileceğimiz karakter bu, yeni bir karakter gelmiş StarCraft'tan. Diablo'dan Zul var. Raynor StarCraft'tan. Aynı zamanda StarCraft'tan Tychus var. Thrall var. Evet. Ben Thrall'a sahip değilmişim. İstersem şu anda alabilirim ama paramız biriksin. Daha güzel karakterler de çıkacaktır. Alexstrasza var. Lady Alexstrasza. Mal'Ganis. Ha, oynayamıyoruz şu an. Jaina Proudmoore. Arthas Menethil. Ve Illidan Stormrage. Blaze. Çok havalı bir karaktere benziyor. Hogger. Hogger yeni gelmiş bir karakter. Hogger'ı deneyelim o zaman. Arthas'la oynamak istiyorum ama Samuro da çok güzeldi. Biz yeni çıkmış olan karakteri deneyelim videomuzda. Ha, Gul'dan da var arkadaşlar. Yani bayağı bir karakter var. Hepsi, hepsi var. Şimdi oyun modunu seçelim. Quick Match desek nasıl bir şey olur? Aram diye bir mod getirmişler.
Quick match'i bir arattıralım. Tahmin oyun bulma diyor, yetmiş bir saniye. yetmiş bir saniye bekleyeceğim. Gelmezse arama geleceğim arkadaşlar. Bu karakteri de sizinle birlikte sıfırdan test, e, birlikte yani sıfırdan oynamış oluyoruz. Hogger. Gnoll bir karakter. seksen üç saniye çıktı. Bekleyelim. seksen üç saniye de beklerim. Aramdan da bir seksen saniye bekleriz arkadaşlar. Gelmezse versus A I. A I'ye gireriz. Yani takımımız online ama karşımızda botlar olacak. Oyun çok geç buluyor. Ben eskiden bu oyunu silip tekrar yüklememin nedeni ise Quick Match'e girdiğim zaman arkadaşlar burada iki dakika üç dakika beklediğim oluyordu. Ama oyun bulmuyordu. Oyuncusu biraz az. Bulsa da biraz bekletiyor yani. Bakın şu anda yetmiş saniyenin içine girdik. Ama da yanımıza karakterler gelmedi. Yani şöyle ekrana ikişer tane daha karakter gelecek. İki sola, iki sağa, beş kişilik beşe beş bir maç olacak. Daha bulmadı. yüz yirmi saniyede cancel yapacağım arkadaşlar. Ah ah. Çok güzel oyun aslında da. Oyuncusu çok az arkadaşlar. Gerçekten çok az. Benim eski YouTube kanalımda da bunu kendi ekibimle videosunu çekmiştim. Rus ekibim vardı. Siz de çok beğenmiştiniz o videomu. Yani cancel edebiliriz artık. Bulacak gibi değil zaten. Yeni gelen mod olan Aram modunu bir deneyelim. All meet, all random, all meet. Ha. Aramda biz seçemeyeceğiz ama. Neyse bir cancel yapalım. Biz bu e, karakterimizi bir deneyelim. Adept modunda oynayalım. Ready diyelim. Yanımdakiler de bot olsun arkadaşlar. Maksat bu karakteri bir deneyelim. Sonra bir aram atarız.
Size de bir oyunu göstermiş oldum. Göstermiş olalım. Bu oyunda şöyle bir şey de var. Haritalarda haritalara göre e, yani bölgenizin eklentileri, eklentileri farklı oluyor. Cursed Hollow, Hollow, e, welcome to Cursed Hollow. Şimdi e, Cursed Collect toplayacağız. O collect'ler sayesinde oyunda daha detaylı göstereceğim sizlere.
Prepare yourself for battle, heroes.
We lost again. Yup. Time to fight.
Nasıl bir karakter ya? Şimdi aşağıda Blaze'le birlikte takılalım biz o zaman. Blaze yalnız. Şu Olaf, e,
The battle begins in ten seconds.
Olaf'la Eric e, aynı karakter. beş kişilik oyun modu.
Five, four, three.
Bunlar e, beraber geziyor yani Olaf'la Eric.
Let the battle begin.
Dwarf tarzı bir karakter. Şimdi şuraya gidelim, burayı bir ele geçirelim.
Yes.
Ward diyebiliriz buna da arkadaşlar. Onun haricinde buraya geldiğiniz zaman böyle hiding, yani saklanabiliyorsunuz. Burada campler var. Boss camp mesela. Ee, boss camp'i öldürdüğünüz zaman o da sizinle birlikte savaşa geliyor. Hmm, şurada savaş dönüyor. Mal'Ganis'in canı bayağı azalmış. Ah ah, çok derine girdik, çok derine girdik. Bu nasıl bir şeymiş ya? Şuradan çok kötü savaştık. Buradan da şey yapıyoruz arkadaşlar. Drink, yani bir şeyler içip manamızı ve hit point'imizi restore ediyoruz. O Valeria buraya kadar gelmiş demek. Neyse, kasılalım biz bir karakterle de sıfırda denememi yapmış oluyorum. Ay ay ay. Oynanışı gerçekten zor bir hero. Alırım ben onu.
Alamadım. Neyse, ölmeden geri kaçalım. Geri kaçıp buradan da call down, call down sistemi var. Bir dakika. Neyse. Hearthstone atalım. Canımız yenilensin arkadaşlar. Tekrar lane'imize dönelim. Videonun da çok uzun olup sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden
Choose heroes, gather tribute, and earn my favor.
aramı olmadı. İkinci bir videoda yaparız. Burada şu anda ay bu E'yi hiç kullanamıyorum bu arada ya. Şöyle Q ile güzel bir alan hasarı verebiliyoruz. Ha, arkadaş, e, bizim botlar haritadaki e, minyonlara saldırdı galiba. Ha. Şu şekilde de o ilk başta anlattığım şey, e, Collect Tribute, e, yani nasıl diyeyim size, oyunun ana haritasının görevini yapıyoruz. Of, fazla ilerlemeyelim.
Where Hogger going?
Bu arada Adept modunda da bayağı sağlam geldiler bizim şeyler. Şu kuleyi yıkalım.
I grow tired of your petty squabbling. Gather tribute, earn my favor. Choose a talent.
Choose a talent. Talent seçiyoruz. Şunu seçelim bakalım. Ah. <laughs> Çok değişik spellleri var. Güzel bir hero olmuş. Yemeyelim kuleden. Kule sağlam vuruyor. Collect Tribute var yine. Haritamızın üst kısmında da var aynı şekilde collect yaptığımız yer. Bir de burada vardı. Bu bölgeden yaptık zaten. Hay şunu alalım. Raynor yanımıza geldi.
Where Hogger going?
Abi
Shall we see who gathers enough tribute this time?
of. Sağlam bir hero olmuş. Ama oyunun dediğim gibi online oyuncu kitlesi biraz yüksek olsa oynanabilir seviyede bir oyun. Bir de oyun şöyle bir şey. İtem alma derdi yok da ben bizimkiler şurayı tutamadı bir türlü ya. Aha, Mal'Ganis geldi.
Choose a talent.
Arkadaş yanıma gelince de şimdi Shockwave var. Shockwave bildiğim bir spell. Bildiğim bir spell'i deneyelim.
Gather tribute or face my curse. The choice is simple.
Aldık. İlk killimizi sonunda aldık. Hı. Dostumuz bize heal verdi.
My curse upon you.
Şimdi bizim takım curse bonusunu aldı. Of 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 of. Yanımda bu arada şerefsiz var. Aa, bizim takım curse'lenmiş. Evet, bizim taraf curse'lenince arkadaşlar böyle sıfır canımız oluyor. Yani minyonlarımızın sıfır canı oluyor ve de kulelerimiz savaşamıyor geçici süreliğine.
O zamana kadar idare etmemiz gerekiyor. otuz saniye boyunca bu böyle oluyor.
Yes!
Enemy slain.
Aldık.
Hogger hunt you all down! Hogger kill them all!
Haga. Elindeki topuzu ile savaşıyor. Son dört saniye kaldı. dört saniye sonra.
Enough! The course is over.
Enough.
I hope you made the most of it.
Curses is over. Yani bitsin bir zahmet.
Talent? Ah, that seems generous.
Of of of.
Yes!
Biraz diğer lane'leri destekleyelim mi? Desteklenecek bir lane var mı şu an bakıyorum. Neyse bakın, e, oradan Siege Camp'ten bunları savaşıp teslim oluyorlar bunlar. Sonra bize hizmet ediyorlar. Ve de sizinle birlikte e, karşı tarafa saldırmaya geliyorlar. Aynı şekilde Boost Camp de öyle.
Can see fat!
How enjoyable.
Come back so Hogger kill again! <laughs>
Bu kuleyi alırız artık. Yıkıldı. King Arthas tarafından. Burada da Boss Camp var. Dur bakayım botlar gelir mi buraya?
Uh-oh! <laughs> Help Hogger!
Bana yardım edin diyeceğim botlara, bakayım gelecekler mi? Blaze gelirse alırız bence bunu.
Going for a walk? <laughs>
Ah, çok sağlam vurdu bu arada bana. Saldırın lan.
Bite at sore spot! <laughs>
Bu boss'u alırsak karşı tarafın işi biter gibi geliyor bana.
Gather tribute or face my curse. The choice is simple.
Evet, aldık. Boss nereden gidiyor? Benim lane'imden geliyor.
Pressure getting too ugly for me.
Tamam.
Hogger, go!
Buranın işi bitti arkadaşlar.
Ah! Çok sağlam yıkıldık.
Ah, that seems generous.
Ama Hogger teslim olmaz.
That was fun.
Onu da aldık. That was fun. Yes. Şu kuleyi indirelim hemen. Boss'un yardımıyla birlikte. Şöyle düşmanı bayağı ittirmiş oluyoruz bu şekilde.
Well done. Keep destroying.
Mal'Ganis niye kaçıyorsun?
Shall we see who gathers enough tribute this time?
Olaf'la Erik buraya doğru geldi. Yok, Olaf geldi, Erik geziyor. Anduin. Ah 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 ah. Free kill'i kaçırıyoruz şu an. Of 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 of. Çok saf gibi attım ultiyi ya. Lan.
I say.
Ama botlarla da tamam güzel oluyor ama
Killing spree.
insan tabii online oynamak istiyor. Mal'Ganis kaçma canım. Aa, o şekildeyken ultiyi engelledi bak ya. Hogger hepsi, harbiden de hepsini öldürüyorsun ya.
Ana base. Mal'Ganis bu sefer kaçamazsın oğlum. Kaçıyor.
Well done. Your enemies shall be weakened.
Adam gibi savaşsana ya.
Let them fall before you.
Koskoca Mal'Ganis Gnoll'dan mı korkuyor ya? Ay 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 ay.
Hogger, go for throat first. Yeah.
Choose a talent.
Hogger feel elite.
Ah. Olamaz. Hı.
Well, well, well.
Well well well.
Demolished.
Ha hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. <laughs> Ölemeyiz ölemeyiz ölemeyiz.
My curse subsides. Hmm.
Ha açılmamış ki, ben niye neyin davasını yapıyorum ya kendi kendime.
That was rather violent.
Ben ultim açıldı sandım.
Enemy slain.
Hayır, ölemezsin.
Not bad.
Hı. Şunu bir yıkalım.
Destroyed.
All better.
Hı.
Where Hogger going?
Şimdi ana base'i şu şekilde yok edelim. Evet, bu şekilde Heroes of the Storm'u kazanmış oluyoruz.
Victory.
Victory'yi alıyoruz arkadaşlar.
M V P.
M V P.
Ah, I suppose.